Selamünaleyküm arkadaşlar. Hafriyatta son güne geldik. Hamza Reis'i şurayı biraz yaklaştırayım. Biraz uzak yükleme yapıyorum, mecburum. Çünkü geri kalanı tek seferde götürmem lazım. Şimdi hemen arka tarafımızı biraz yükseltelim. Dur Hamzacığım dur. Burayı yükseltmeden kodunu da alamıyoruz. Zaten şurada bitiyor. Hemen bir metre yan tarafında bitiyor. Artık geri kalanını arkaya aktaracağım. Hamza'yı göndereceğim, geri aktaracağım. Şuradan bir araba daha yükleyecek kadar yer yapayım. Ya paletin altını ne kadar düz alırsam o kadar düz zemin alırım önümde de. Çünkü tek tırnak değiyor bazen, yamuk kalıyor makine. Bugün hafriyatta son günümüz. Karşı tarafı doldurduk zaten. Şunun üstüne bir çıkalım bakalım. Yeter, bu ayar yeter. Tam koçum. Ya bu şekilde yüklemek zorunda kaldım yani. Normalde bu şekilde çok zor da. Çünkü bütün sekiz hareketi bir yapıyorsunuz ya. Arım, kova, bom. Yani öbür türlü yanı başımda veyahut da bana yakın olsa direkt bomla kaldır, dön, aç kovayı gitsin. Arımın çok hafif hareket oluyor ama bu şekilde hem kova kapat, ileri giderken geri gelirken arım çek, bom çek, kova aç. Bu nedir? Biraz da acelemiz var. Ya burayı bitirip öbür taraftaki temele geçeceğiz. Makinenin arızası var, istikameti değişecek makinenin. Onun için de acele ediyorum. Ne bileyim ya, bitmiyor abi. Acele edince bu iş bitmiyor. Sürekli arkasından bir şey çıkıyor ya. Arkadaşlar tırnağım düştü. Şu an düştü hem de yani. Tam konuşurken düştü. Ama şimdi Hamza'ya göstereceğim. Gitti yok. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten yenileri takılacak. Bir gün çalışır ya, bir şey olmaz bir günde. Osman yavaş demiyor Hamza abi hiç. Osman yavaş demediği için ben de elimden geldiği kadar çok doldurmaya çalışıyorum. Arada görüyor kasayı, bu ne diye, bu neden diye.
Ben insan değil miyim diyor. Arada isyan ediyor ama ya on metre geri gidecek ya. Çok gitmeyecek yani on metre geri gidip döküyor ya. O yüzden. Ya viraj viraj alma işi olsa mesela kasıntıyı alacak bir durum olsa zaten böyle havayla yüklemem de hemen on metre geri gidip döküyor. Bir de ön arkaya hiç atmıyorum. Sadece ortaya yüklüyorum. Ve burayı şu gün bugün bitirseydik burayı süper olacak ya. Harbiden. Bir serme işi kalıyor. Sermeyi de yarın hallederim. Hamza Tomul'u sırtına bıraktım. Topulu. Yani iki, dün iki kamyon çalıştırdık. Ben de geçtim kamyona. Belli olmaz bizim işimize. Biraz sonra Hamza sıkılır, gel ben çalışayım der. Şimdi ben isteyemem e, arabasını. Yani gel al diyemem ama makine kullanmak isterse veririm yani. Güvendiğim herkese. Hamza'nın zaten kendi makineleri falan var. yirmi beş tonluk, on dört tonluk lastik yükleyicileri var. E, var yani. O adam, o adamdan hiç sakınmayacak. Ama ben de operatörüm ya. Operatörlük yapıyorum. Şurada burada diyen herkese de makine vermeyeceksin. Gerek yok yani. Operatörlük yapıyorsa ben de askerdeyken kepçe geldi. Yol sıyırmaya. Dayı ben de operatörüm dedim. İyi tamam dedi adam. Vermedi yani makine. Getirdim uçaklar. Şimdi şu taş düşmese süper olur. O değil şu. Devam et canım. Sen anca telefonla oyna zaten. Anca telefonla oyna. Başka hiçbir şey yapma. Yaklaşalım. Ya taş duvardayken koltuk yakın çalışıyorum. Sürekli taşa yürü et falan derken ama harfiyatta koltuk uzak olunca daha keyifli oluyor ya. Hani geniş açıdan görüyormuş gibi hissediyorum şu an kendimi.
Şu kod son benim. Şurası bu ayar son benim için. O yüzden buradan gerisini sol tarafa atacağım. Solum da yani bu yüksekliğe çıkacak. O yüzden halledeceğiz. Şurayı güzelce ayarlayayım. Buna göre ileri gideceğim yani. Şuradan eğer kodumu alırsam ileri gideceğim. Boşta kaldıkça da boşta kaldıkça da arkama toprak atacağım ki aynı bu kodla götüreyim her yere. Normalde tırnak olmayan taraf da işim olması lazım ama hayret bugün böyle denk geldi. Genelde hangi tarafın tırnağı düşerse o tarafla işiniz olur genelde. Bu sefer genellemeyi bozduk. Şantiyemizin vedarı ihtarı geliyor. Şeker atıyor mu şeker?
Buranın amına koymuşsun.
Abi hiç acımam.
İlk defa şantiye geliyorum ben böyle küfür ettim farkındaysan.
Ne yapmışım ben buranı?
Amına koymuşsun yine sen buranın.
<laughs> Olmamış mı?
Olmuş ya, güzel olmuş.
Abi hap at ya.
Ay.
O kadar şantiyeciliğimin içinde diyorsun. Ha.
Şöyle tamam.
Bu serdiğim malzemeyi çiğnemiyorum ha. Özkan abiye söyledim, benim makinem arızalı.
Yok yok.
Aşağıyı da ben aşağıda toprak var ya. Dün akşam onu bilerek bıraktım. O çukuru dolduracağım diye. O köşedeki çukuru dolduracağım. Geri kalanı olduğu yere seriyorum.
Sen bir de aşağıda şey var ya. Şeyi.
He.
Bak burayı tırnaklayacaksın yukarıdan aşağı doğru.
Tamam, uç, uçurum görünmesin diye de.
He.
Tamam tamam.
Ondan sonra
Tamam. Diye buranın amına koymuşum diye ya. Tövbe estağfurullah. Ya aslında makinenin arıza yapmasından korkmuyorum da. Şimdi benim başıma daha önceden geldi bu istikamet bozuktu yine. dokuz tonluk makinede. Şu an bütün yük ciğere biniyor. Ciğere bindiği için iki gün sonra arkadaşlar bu ciğerin içindeki yaylar, dişliler şu an zede alıyor. İstikamet dönmediği için. İki gün sonra bu ciğerin içinden bir yer kıracak yani belli. Ben çünkü yaşadım bunu. dokuz tonlukta. dokuz tonlukta kırıyorsa eğer bu makine de hayli hayli kırar. Ben uyarımı yaptım mı? Yaptım. Benden çıktı. Birisi arıyor beni şu an.
Yok, aramıyormuş. Tamam. Şimdi bir araba daha yükleyeyim, artık yukarı gidiyorum. Burası tamam. Kamyonun inip çıkacağı yolu da bıraktım. Çok ince kurtardı. Hamzacığım seni biraz sonra ben sallarım. Ya illa ki ister istemez dokundurduğumuz oluyor da yani bile isteye böyle güp diye vurmaya gerek yok kamyona. O yüzden ince ayarla, hassasiyetle devam. Hamza'nın lastiğinin altını boşaltayım da. Şimdi Hamza'yı çapraz yine şu ileride uca bırakacağım. Sağ tarafa geçeceğim. Sağ taraftan toplayacağım. Çaprazı da baktım oldukça alacağım. Geri geri geleceğiz. Şeker de yakıyormuş ha. Ya şekersiz şey, içinde şeker olmayan mentol, Mentos'un bir şeyi var. Kutusu. Ondan alıyorum. Arada bir şeker yok diyorlar ama içinde tadı var yani. Nasıl oluyorsa şekersiz tat. Tatlandırıcı mı koyuyorlar? Hadi oğlum. Yani hem yükleyeyim, hem tesviyesini yapayım, hem bir şeyler bir şeyler yani. Hepsi bir gidiyor da zorluyor. Yoruyor. Bizim ömrümüz hafriyatlarda geçmedi ki ya. Geçti de böyle baştan sona biz yapmadık yani. Hep yanımızda birileri oluyordu. O çalışıyordu, ben çalışıyordum. Baştan sona hepsi bende. Başımda patron bile yok desem bir öğlende geliyor, bakıyor. Şurayı da şöyle yapın diyor. Bir de akşam geliyor bizi almaya, tamam o.
Daha da yok. Normalde almayacaktım burayı da. Alayım ya iki kova daha. Ya burayı şu yola doğru serip yolu yükseltmek amacım bu malzemeyi. Gerek yok ya, düşük olsun. Yalnız fazla değil ha, ön arka boş ya. Sadece ortayı şişirdiğim için böyle görünüyor abi. Bırak şu telefonu, bırak, bırak. Bırak yürü. Hızlı yine. Şimdi artık buradan gitme vakti geldi. Bizim kodumuz burası değil mi? Bura. Hemen buradan kesiyoruz abi burayı. Artık geriye sere sere gideceğiz. Bunun iki, iki, dört. Bu saatten sonra artık daha tesviye işi yok. Gazı işi yok. Bunu tesviye yapa yapa fazla toprağı sere sere gideceğiz. Şurada bir metre daha yüksek yer var. Ondan sonra işte bitti şura. Bizim kodumuz şurası tam. Hesaplarıma göre. Göz kararı yapıyorum zaten tesviyeyi. Kimse ölçü ölçü vermedi. Duvar seviyesinde ser dediler. Zaten ölçü aletiyle de pek aram iyi değil de bazen de lazım oluyor gavur. Lazım olmasa iyi de. Hadi gidelim yukarı. Yeter.
Şöyle <coughs> Hamza'yı nereye alalım? Hamza'yı basmayacak bir yere alalım. Hamzacığım şurayı unuttun mu ya? Kanka o şu çukuru da doldur ha. Saygılar. Aklımda diyor. Gider yüklüyken lastiğin arasına bir taş girer. Ondan sonra güle güle gitti iki takım, bir takım lastik iki tane. Geldik işin en cafcaflı yerine. Bakayım sağ tarafa yetişebiliyor muyum? Yetişemiyorum. Neyse biraz gidelim oradan. Önce kayfını alma, biraz topa çekelim. Bir. Gel ileri gel. Burayı bitireceğiz bugün Hamza. Hiç kaçarı kuçarı hiçbir şey yok. Bu videodan güzel bir reels çıkar ha. Artık levyeye asılmaktan kolum ağrıyor. Kocaman diyor ki bende hala iş var, sen diyor asıl diyor levyeye. Ne diyor az zorla diyor. Ben yandım. Bunu bilmiyorum ya. Bildiğim yerden gelsin. Ben sen.